Herkese merhabalar, hayırlı günler. Bugünkü videomuzda bizlerle birlikte bir Browning'imiz var. Mat beyaz krom kaplamasını yaptık. Şimdi hiç vakit kaybetmeden sürgüsüyle montajımıza başlayalım. Önce iğnemizle başlayalım. İğnemizi aldık. Sürgüdeki oluğuna kattık. İğne tutucumuz burada. Bastık iğnenin tepesinden. Şöyle görünsün. Bırakmadan iğne tutucumuz da olması gereken yönde, başka bir yönde de zaten girmez. Oturttuk bunu buraya. Tırnağımızla devam edelim. Tırnağımız şöyle. Yayı ve onun pimi. Orijinal Browning tırnak yaylarında taban kısmı genişken tavan kısmı dardır. Bu tavan kısmı dar olan kısım, daha da ince olan kısım üstte kalacak. Kattık bunu. Tırnağımızı da koyduk. Şöyle pimini katalım buradan. Evet. Sonrasında geçelim. Şu parçamız var. Tetik ile horoz kitleyici arasındaki bağlantıyı sağlayan parçamız. Bunun da montaj esnasında şöyle bir yönü var. Şöyle görülsün. Evet. Şu kanala girecek. Şu delikten ve parça üzerindeki delikten tutacak olan pim geçecek. Kattık bunu buraya. Öncesinde pimin gireceği taraftan değil de diğer taraftan bir pim vasıtasıyla iki deliğin birbirine denk gelmesini sağladık. Sonra esas pimimiz. Sonra esas pimimiz. Evet. Bu da tamam. Geçelim gövdemizin montajına da horozumuz ile devam edelim. Şöyle yapacağız. Öncelikli olarak şu yaylı kısım yuvasına oturacak. Sonrasında horoz oturacak. Ardından boş kovan atacağımız bunu da yerine katıyoruz. Ve ikisini orada tutacak olan emniyet mandalımız.
Aldık bunu da böyle yuvasına oturttuk. Evet. Browning'in bu modelin demontajı sökümü esnasında ise efendime söyleyeyim. Şurada birazdan takacağımız pimi çıkardıktan sonra ilk olarak şu mandalın aşağı vaziyette durması lazım. Neden? Şurada emniyet mandalında görevi sağlayan şu kertiği görüyorsunuz sanırım. Heh. Bu kertik eğer ki birazdan takacağımız pimi çıkardıktan sonra boş kovan atacağını aşağı indirmeden emniyet mandalı sökülmeye kalkılırsa bu kertik kırılır ve emniyet mandalı hiçbir işe yaramaz. Şimdi devam edelim. Mandalımızı yuvasına kattık. Kaldırıyoruz. Şimdi de geri kalan parçalarımızın montajı ile devam edelim. Öncelikli olarak horozumuzu geriye alıp tuttuk. Bırakmıyoruz. Şurada yay çeliğinden yapılmış olan bir yayımız var. Bu horoz kitleyici yaylandıracak olan parçamız. Şöyle görün istiyorum. Şimdi montaj yönü ise şu şekilde. Şöyle anlatayım. Şu arkaya doğru eğimli olan kısım haliyle altta kalacak ve silahın arka tarafına bakacak. Şöyle üst kısmını önce kattık içeri. Sonrasında alt kısım şuradaki yuvasına geçecek. Sonra aldık bunu geriye. Yatağına oturuyor zaten. Onu da tuttuk bir yandan, bırakmıyoruz. Şöyle görünüyor mu? Evet. Sonrasında horoz kitleyicimiz. Şu ince uç görüyorsunuz, bir tarafı daha geniş. Burası daha dar. Bu dar olan kısım şu şekilde yuvaya oturuşunu. Evet. Üst tarafta kalacak bu dar olan kısım. Şu, şu an baş parmağımla tuttuğum yaya basıyor şu an parça. Şöyle bir yere koyalım. Evet. Şimdi de yine baş parmak ile horoz kitleyiciye bastık. Horoz kitleyicimizin pimi yerini bulacak mı? Çıkartalım. Öbür taraftan deneyelim. Evet. Tamam. Şimdi şu parçamız horoz kitleyicimiz aşağı inmeyi çok sever. Bu esnada evet, onu da tuttu. Koyduk yere. Bu pimi tamamen yerine kattık. Mevzu bu. Sıra geldi tetiğimize.
Tetiğimizin yayının takıldığı esnada ki şeklini görüyorsunuz. Şu da bizim şarjör emniyetimiz. Şu parça şarjör olmadığında tetiğe basarsınız basarsınız horoz düşmez. Onu sağlayan parça bu parça. Şimdi bunları da aldık. Şu şekilde şu parçaya baskı uygulayıp tetiği bırakmıyoruz. Şöyle kattık tetiğimizi. Parçayı bırakabiliriz. Çıkardık yerine. Bitti mi? Hayır. Şurada sürgüye taktığımız o ince parçaya temas eden tetik dili diye tabir ettiğimiz parçamız. Şu şekilde bir montaj yönü var. Evet. Şu kademelerin olduğu kısım içeride kalıyor. Ne yapıyoruz? Şu tetik yayı bu parçamızda şu kanala basacak. Bu kanala basacak. Tetiğe bastığımızda bu parçanın hareketi sağlanacak. Şimdi yayımız yukarı kalktı, görüyorsunuz. Heh. Bu kanala yayı geçirdik. Tetik üzerindeki şurada bir hilal şeklinde bir oluğumuz var. Oraya da parça üzerindeki şu kademe geçecek. Şimdi yayı kaldıralım. Evet. Kanala kattık. Bunu da oraya oturttuk. Parçamızı, evet. Tetik yayı gövdeye basacak. Şurada tetik yayının bir ucu görülüyor mu? Tamam. Sonrasında hem şarjör emniyetini hem tetiği tutup aşağı çekiyoruz komple ki pimin gireceği kanalı görelim. Tetik pimimizi de kattık yerine. Tamam. Son olarak şarjör mandalımız. Şöyle. Şu onun yayı. Bu da onun pimi. İnce uçlu tornavidayla pimi yerine taktık ve çevirdik. Görüyorsunuz. Katarken, mandalımızı içeri katarken şu anda şu pimin üzerindeki çıkıntı, orada kilitlenmesini sağlayan çıkıntı içeri kattığımızda şu kanala girecek. Şu kanala girecek. Mandalı içeride kilitleyecek. Şimdi aldık bunu, kattık yerine, tamamen oturtmadan şurası düz olacak. Kattığımızda kitleme yaparken sol taraftan düz olacak. Aldık bunu, çevirdik ve tamam. Bu kadar. Şimdi sıra geldi Namlumuzu takalım. Şurada icra mili ve yayımız. Pek çok kişi bunu ters takıyor. Şöyle görün. İcra milinin montaj yönü budur. Çok sık bir şekilde yapılan bir hata. Tutup da şu şekilde takıyorlar. Kırılmasına sebep oluyor. Şuranın. Kattık bunu da. Şöyle horozumuzu kuralım. Aldık bunu geriye. Gerisi zaten bilindik bir şey de. Şurada mandalımız. Getirdik sürgümüzü geriye. Evet. Bugünlük bu kadar. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların gelmesi için abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.